İsrail'den Yahudilerin gönderdiği tohumları mı satacaklar? Bunlar kendi köylü kendi yetiştiriyor, kendi tohumu alıyor, yapıyor, organik. Vatandaş bile diyor ki bize kendi tohumunuz mu diyerekten. Bu kadar halkın sağlığını düşünmüyor Tarım İl Müdürlüğü. Niye halkla bu kadar? Bir dünya fide yapanlar, kaç sera fideleri olanlar ne yapacaklar şimdi? Çöpe mi atacaklar bu kadar emeği zahmeti? En azından bu sene son deselerdi bize. Yani biz herkes elindeki mallarını satsaydı en azından.
Yani sizin elinizde de bir sürü fide var değil mi yetiştirdiğiniz?
Evet, seralarda fide dolu.
Yani Cuma'ya kadar satma imkanınız olmadığına göre.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Nereye gideceğiz?
Kıştan beri yapılıyor bir de bu.
Olmayacağına göre Tarım İl Müdürü e, yurt dışına bir anlaşması mı var acaba?
Ocak ayından. Yani bu böyle olmaz kardeşim.
O zaman tohumları onlar da satmasalardı.
Başka bir
Şu maydanozu bile, maydanozu bile yerli salıyor vatandaş.
Hazır tohum alanlar da var. Evet.
Kendi tohumu mu diye soruyor yani. Böyle bir şey olamaz ki.
elli yapraklı maydanozu almıyorlar mesela.
Heh.
Almıyorlar.
Heh.
Biz de kendimizin tohumu.
Yani kendi tohumumuz sağlıyor müşterilerimiz bizim bile.
Evet.
Yani çiftçiyi tarımdan bu kadar soğutmanın ne anlamı var? Soruyorum ben yetkililere, ne anlamı var yani? Biz artık biz bu işi yapmaktan midemiz bulandı, nefret ettik ya.
Evet.
Gerçekten nefret ettik yani. Etme, etme. Hayır. Size gibi koyunlar olduğu sürece evet olur.
Yani sonuçta biz alışveriş yapıyoruz. Bunu evde tutuyoruz, başka şey alıyoruz.
Heh. Tamam. Evet.
Yani biz bunu keyfimize keder yapmıyoruz. Bir destek olalım diye yapıyoruz yani.
Ya e, en azından sizi Cuma'ya kadar değil de en azından bu sezonu bitirseler de seralardaki seralardaki fidemiz bitseydi diyorsunuz değil mi mesela?
Baştan söylenseydi. Aynen öyle. Aynen öyle diyoruz.
Bir kural varsa.
Evet.
Ya şimdi senaryodakiler bitsin derken mesela
Üretebilirsin diye bize belge verdiler. Daha önce analiz yapıldı yani.
Evet.
Ya dışarıdan gelen fideler zaten dikiyorsun, yok böcek basıyor, yok örümcek basıyor.
Ya bunlar saçma sapan şeyler yani.
Bu neden oluyor o zaman? Buna niye bir açıklama yapmıyorlar?
İthal fideleri diyorsunuz değil mi?
Ha, ithal fidelere yok şu ilacı almazsan yürümez, yok şu ilacı almazsan büyümez.
Doğru, doğru, doğru.
Kendi sattıkları ne o zaman?
Yani burada yerli tohumu kaybedecekler demek yani İsrail'e mahkum olacağız.
Ha. Bazı vatandaşların halkımız yanında diyor ki sizden Allah razı olsun, bak yerli tohumlara sahip çıkıyorsunuz,
Olay bu. Yani olay bu yani. Yani.
Evet.
fidenize sahip çıkıyorsunuz. Yok bazılarında bizim yanımızda olan yok. Ne valisi var yanımızda ne belediye başkanımız var. Yani bizim yanımızda hiç kimse yok.
Arkadaşım dediği gibi burayı iptal ederken Rusya'dan alacağım, şeyden gelecek, oradan gelecek, buradan gelecek.
Kanun mu kanun, tamam. Köylümüz tamamıyla suskunlaştı yani. Ağzı burnu bağlandı, affedersin bir davar gibi yani.
beş lirası on lira oranınki değil mi?
Bu kadar olmaz.
üç lirası altı lira.
Şu bu şu yerli bu. Bunu döktüğümüz biter bu.
Ha.
Seneye aynı şeyi verir ama orada aldığın fide seneye aynı şeyi vermiyor.
Burada milletin, devletin köy halkını, bura halkına sahip çıkması lazım kardeşim.
Hep oynanmış oluyor gelen fideler. Hormon.
Anladın mı?
Evet.
Biz biteriz o zaman.
Memur orada otururken maaşına ye.
Bitme ya.
Ben bunu satmazsam çoluk çocuk açlıktan ölüyor.
Mısır'a, mısır aldık bitmedi. İki sefer mısır aldık.
Ben evime ekmek götüreceğim bunu satıp da. Onlar orada otururken bizim sırtımızdan kazanıyorlar.
Herkes çocuk besliyor. Yazık günah.
Böyle bir şey yok.
Şu fideleri ben Şubat'ta yaptım.
Heh.
İnanır mısın, bunları sofamın arkasında büyüttüm.
Ha.
Yani küçükken evet.
Bunları mı? Şubat ayında yaptın.
Büyük bir haksızlıktır bu.
Evet, Şubat ayında yaptım bak.
Heh.
Sofanın arkasında kasalarda büyüttüm. Yerlere şaşladım. Beş kuruş para kazanam diye. Soğan bilmem kaç lira, patates bilmem kaç lira. Alıp yiyemiyoruz.
Biz neyle ne yapacağız? Bunu da yaptırmazsa marul bir lira, e, bilmem e, ıspanak iki lira. Biz bundan bir şey yapamayız.
Sen burada mıydın bugün yetkililer geldi teyze?
Evet buradaydım.
Ne dediler teyze?
E, bugün dediler gelirsiniz, bir de cuma gelirsiniz, başka gelemezsiniz dediler.
Yani cumadan sonra fide satmayacaksınız.
Hayır sattım, evet öyle dediler.
Ceza keseriz diyorlar.
yirmi milyar ceza keseceklermiş bize.
Ne kadar? yirmi bin lira.
Bu vatandaşın yirmi bin lirası olsa buraya ne işi var?
Evet. Vallahi biz, lan biz zaten yirmi milyar fide parasını alamayız bu senede yani o.
Ya kardeşim siz de halk olarak sahip çıkacaksınız.
Ha, çok zor.
Anladın mı?
Çok zor, bunu yapmasınlar.
Sen burada köylü fidesini mi tercih edersin? Tamam oradan almak isteyen oradan al, buradan almak, buradan almak.
Biz abi şimdi burada sizden konuyu birebir dinlemek istedik. Biz bir de bu konuyu akşam sokağa çıkalım. Akşam sokakta bir de yayın yapalım. Bu konuyu emin ol yetkililer ve yetkililer izleyecek ve dinleyecektir. Bu konuya bir tedbir önlem bulacaklardır. Madem bulacaklardı bu konuyla
İnşallah.
Burada köylüye, halka sahip çıkılmazsa seçim zamanı kimse girmesin
ilgili
Hayır, hayır, hayır olma kim?
buraya.
yetkililer gelmiş buraya.
Evet.
Siz fide satıyorsunuz değil mi? Siz üreticisiniz. Kaç yıldan beri pazardasın teyze?
Ben kırk, kırk seneden beri pazardayım.
kırk seneden beri pazardasın. Bu fideleri kendin yetiştirdin.
Evet.
Bugün yetkililer ne dedi size?
Fide satmak yasakmış.
Neden yasakmış?
Yaşarsa sen şey yap.
Neden yasakmış evinizde?
Neden yasakmış dediler.
Şöyle gelin konuşun siz de. Ben herkesle röportaj alacağım.
İşte herhalde birileri şikayet ediyor. Aşağıdaki hazır fide satanlar şikayet ediyor galiba.
Ya isim vermeyelim. Şikayet var. Bunun üzerine peki sizin fide satmanız yasak mı burada?
Güya bunlarda şey varmış, böcek oluşuyormuş.
Efendim?
Böcek oluşuyormuş herhalde bunlarda.
He.
Zararlıymış. E, zararlı zararlı ortamlarda üretiyormuş.
Zararlı mı bu fideler sizin ürettiğiniz fideler?
Hayır, eskiden biz hep öyle yapıyorduk. Nenelerimiz, analarımız zamanında
Var mı?
neresi zararlı?
Kaynaklanır. Gıda güvenliğinde, beslenmede, besin güvenliğinde en önemli etkenlerin başında tohum gelir. İnsanlarda sağlıklı bir yaşamın, sağlıklı bir hayatın temeli tüm yaş grupları için beslenmedir. Yani sağlıklı bir yaşamın temellerinden biri tüm yaş grupları için beslenmedir. Vücut ihtiyacı olan besin maddesi bazı besin ögelerinden yoksun kaldığı veya besin içinde zehirli maddeler bulunduğu zaman çeşitli hastalıklar, rahatsızlıklar ve hatta akut ve kronik ölümler olmaktadır. Şimdi Türkiye'de iki bin altı yılında Tohumculuk Kanunu çıktı. Ve bunun beş yıl geçiş süresi tanındı. Bu tohum kanunu, tohumculuk kanunu tohum alanından kamuyu çekerek sektörü tümüyle çok uluslu şirketler ve onların yerli taşeronlarının egemenliğine terk etmeyi amaçlar.
Bu kanun ile tarım araştırma enstitülerinde tarım araştırma geliştirme faaliyetleri sonucunda devlet üretme çiftliklerinde tohum üretip ucuz fiyatlarla ve zamanında üreticiye ulaştırma şeklinde işleyen kamu sistemi demode ilan edilmiş ve devlet önemli bir yaşam alanından çekilmiş ve soykırımcı yabancı şirketler ile onlara taşeronluk edenlere yeni kar alanları yarattığı gibi Türk milleti üzerinde büyük bir soykırım uygulamasına geçilmiştir. Günümüz Türkiye'sinde sebze tohumlarında, tohumculuğunda yüzde doksanın üzerinde dışa bağımlıdır. Sertifikalı hububat tohumculuğunun ancak yüzde yirmi beşi üretilebilmektedir. Ayrıca bu yasa çiftçinin ürettiği ürününden tohumluk ayırmasını da yasaklıyor. Yabancı tohumlar kimyasal ilaç, kimyasal gübre, antibiyotiklere, sulamaya bağımlılık yaparlar. Bu yasa ile amaç yiyecek zincirinin tümünü Türk çiftçilerinin kontrolünden çıkarıp yabancı firmaların kontrolüne vermektir. Türk milleti üzerinde ilaç ve gıdalarla soykırım uygulanmalıdır diyen A B D Yahudisi Henry Kissinger'ın mensup olduğu soydan oluşmaktadır bu çok uluslu firmalar. Zaten Henry Kissinger da gıdalarla ve ilaçlarla Türk milleti üzerinde soykırım raporu hazırlayan bir kişidir bin dokuz yüz yetmiş dörtte. Ticaretine kadar tüm alanlardaki faaliyetlerinden çekilerek piyasaya yabancı Yahudi tekellere bıraktığını yasa gücüyle ilan etmesidir. Hatta bazı Yahudiler şunu diyor. İşte İsrail için Yahudilerin ikinci yedek devleti Türkiye. Bu güçlerinden dolayı bunu söyleyen liderleri var. Türkiye ikinci bir yedek devlet Yahudiler için. Yabancı küresel güçlerin oluşturduğu Türkiye Tohumcular Birliği adı altında bir örgüt yoluyla gerçekleştirilecek. Bunlar küresel güç denen beş altı batılı ve Yahudi asıllı şirketlerdir. Bunlar dünya tohum piyasasının genetik teknolojisindeki araştırma geliştirme faaliyetleri en gelişmiş firmalardan oluşmaktadır. Piyasa oligopolistik yapı özelliklerine sahip olduğundan fiyatların oluşmasında bu firmalar belirleyicidir. Firmaların pazar payları tohum üretim ve ticareti ile ilgili politikaların oluşturulmasında belirleyicidir.
Tohumların biyogüvenliği bu firmalarca ya da onların oluşturduğu enstitülerde yapılmaktadır. Dolayısıyla Türkiye kendi tohumunu yetiştiremediği gibi fiyat ve gıda güvenliğini denetleme yetkisini de bu yabancı firmaların oluşturduğu piyasaya bırakacağından sağlıklı insanlara, halka, topluma sahip olma yetkisini de yitirmektedir. Çünkü tasarı Türkiye'ye özgü tohumların genetik yapısını değiştirerek kendi firmaları adına patentleme hakkı vermektedir. Bu yabancı tohumların bir diğer zararı da Türkiye'ye birçok bitkisel hastalıkların getirilmesidir. Mesela bu yabancı tohumlardan birçok hastalık Türkiye'ye bulaşmıştır. Kalite getiriyoruz gerekçesiyle birçok yabancı tohum ile bitki hastalıkları Türkiye'ye bulaştırılmıştır. Mesela Niğde'de patates kanseri veya bakanlığın deyişiyle patates uyuzunun yabancı patates çeşitleriyle geldiğini bilmeyen yoktur. Bu hastalıklar karşılığında da yabancı firmalar zirai ilaçlar satmaktadır. Hem hastalık yapacak hem de ilaç satacak. Şimdi Türkiye öyle bir ülke ki bir Avrupa Birliği'nin herhangi bir ülkesini alalım. Yunanistan, Almanya, Fransa, İtalya, İngiltere gibi her birinde bitki türü sayısı üç bin üç bin beş yüz iken Türkiye'de birden bu on üç bin beş yüz on dört bine çıkmaktadır. Bunun sebebi Türkiye'nin coğrafi olarak dünyanın üç büyük bitki örtüsünün kesişme noktasında bulunmasıdır. Bundan dolayı üç büyük bitki örtüsüne ait elementleri içerir Türkiye'de bitki örtüsü, flora dediğimiz. Şimdi bunun üç bin üç bin beş yüzü endemiktir. Yani sadece Türkiye'de yetişmektedir. İşte yabancılar bu tohum kanunuyla bu on üç bin beş yüz bitki üzerinde de bizim çeşitlerin e, hepsini silip süpürerek bazılarını mülkiyetine geçirecek ve kimyasal gübre, ilaç, su ve çeşitli ilaçlara bağımlı hale getirecek, doğayı ve çiftçileri yıkıma götürecek çeşitleri dayatmaktır amaç. Bizim kendi bitki türlerimizi yok ederek. Tohum devleri biyoçeşitliliği yok eder, köylünün on bin yıldır ürettiği binlerce çeşit yerine üç dört çeşit koymaya çalışır. Biyo çeşitliliğimiz yetmiş milyon Türk insanının doyurulmasını eksik de olsa sağlamaktadır. Onların tohumları ise bol bol kimyasal gübre ve ilaç olmadan yetiştirilemeyecek durumdadırlar.